Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte şurada gördüğünüz beyaz nokta nasıl yapılır onu göstereceğiz. Şimdi Android ise yapabilirsiniz bu arada. Android'de yapabilirsiniz. İlk başta Android, Android tablet veya telefonunuzdan ayarları açıyorsunuz. Açtıktan sonra tablet hakkında giriyoruz. Ve buradan yazılım bilgilerine girip aşağı aşağıya gitmiyoruz. Android ya yapım numarasına gidiyorduk. Şimdi biz buradan hemen etkinleştiri kapa kapatıyoruz. Bir dakika. Biz yaptığımız için e, maalesef ki olmamış. Şimdi eh, kapattık. Bakın artık yok. Şimdi buradan yazılım bilgilerine geliyoruz. Yapım numarasına giriyoruz.
Bas bas.
Şimdi arkadaşlar desenimi e, çizip geliyorum. Aa, burada yokmuş.
Var, hala var. Çekiyor videoyu.
Evet arkadaşlar, şimdi geliştirici seçenekleri açıldı.
Duymuyor seni.
Ee, bir dakika durun, yanlış yaptım.
Videoyu ben yapabilirim.
Bir dakika, hemen aşağıya in, iniyoruz. Geliştirici seçeneklerine. İniyoruz, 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 iniyoruz. Çok indik arkadaşlar.
Seni o zaman. Ay dur, kendime çeviremedim.
İndik, indik. Şöyle gidiyoruz. Heh, dokunmayı gösteri açıyoruz. Gördüğünüz gibi beyaz noktanız açıldı.
Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Ee, şey ayarlardan eğer dokunmayı göster kapalıysa işte dokunduğunuzda bu beyaz nokta yok oluyor. Hiç olmuyor.
Evet, yok oluyor.
Sadece Android'ler oluyor.
Evet arkadaşlar.
Mesela iOS'a P C'ye olmuyor.
Ne?
iOS'la ay iOS yani telefonlarda iOS var ya, Apple.
iOS veya P C'de olmuyor arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi sizleri çok sevip görüşmek üzere diyoruz.
Bye bye.